Selamlar arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Hazır kanalımız iki yüz bin aboneye ulaşmışken artık farklı içerikler denemenin zamanı geldi diye düşünüyorum. Bugün arkadaşlar izleyicilerime V P verdiğim ödüllü bir oyun oynayacağız. Oyunun nasıl olduğunu ve izleyicileri nasıl seçtiğimi size anlatmadan önce arkadaşlar, bu tarz V P ödüllü videoların gelmesini istiyorsanız, videolarıma siz de dahil olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Videoyu beğendiyseniz ve hazırsanız şimdi yarışmacılarımızı seçelim. Yarışmacılarımızı arkadaşlar Discord'umuzu aktif olarak kullanan izleyicilerimizden seçeceğiz. Yani şu anda ses odasında bulunan bu arkadaşlara gidip video için yarışmak isteyip istemediklerini soracağım. Bu tarz videolar çekerken arkadaşlar Discord'daki izleyicilerimi almayı düşünüyorum dediğim gibi. O yüzden siz de Discord'umuza katılmayı unutmayın. Şöyle mikrofonu açık Cyrex diye bir arkadaşımız var. Bakalım bizle yarışmak ister miymiş, gidip bir soralım. Merhaba.
Aa abla.
Ne haber Cyrex?
İyi abla, senden ne haber?
Ben de iyiyim. Nasılsın? Ne yapıyorsun?
İyiyim, öyle Valorant oynuyordum, şimdi çıktım.
Bir tane video çekmek istiyorum V P ödüllü. Katılmak ister misin?
Tamam, benim vaktim var. Benlik problem yok.
Fırat burada mısın?
Buradayım abla.
Nasılsın Fırat?
Çok şükür seni görünce şu an çok mutlu oldum. Şu an şaşkınım. Senden konuşuyorum şu an.
Bir video çekeceğim. Katılmak ister misin?
Bilgisayarım yok ki abla.
Ya öyle mi? Çok üzüldüm.
Ah be abla, hayat işte. Olurdu.
Canın sağ olsun. Bilgisayarın olduğu zaman senin için bir daha yarışma yaparız. Hiç üzülme.
Aa, abla.
Merhaba.
<laughs> Abla.
Video çekeceğim. Valorant puanı ödüllü. Dahil olmak ister misin?
İsterim.
Yukarıdaki odalara vesaire gidecektim. Odalardaki insanlar benim yanıma gelmeye başladı. Tofi, mikrofonun var mı?
Var tabii.
Ne haber?
<laughs> İyidir. Senin ne haber?
Benden de iyidir. Valorant puanı ödüllü bir video çekeceğim. Katılmak ister misin?
Olur.
Dayık burada mısın?
Evet.
Valorant puanı ödüllü bir video çekeceğim. Dahil olmak ister misin?
Hayır.
Selamünaleyküm. Burada kimse var mı? Kalabalık bir odasınız arkadaşlar.
Ale Aleykümselam abla, hoş geldin.
Alo,
Nasılsınız?
Kötüyüz.
iyi sen
Hayırdır, dereceli maçlarınız lose mu oluyor yoksa?
bir tık.
Video çekeceğim.
Yo,
Valorant puanı ödüllü. Gelmek isteyen var mıdır?
Nasıl?
ee, geleyim.
Evet.
Beyler katılın bence.
Evet.
Bilgisayarda olan katılsın.
Fırat'ın bilgisayarı yok. Fırat'a gittim sordum, o dedi gelemem dedi. Onu da izleyici olarak nereye gitsem yanıma çekiyorum. <laughs> Kıyamam ya, üzüldüm Fırat'a.
<laughs> Allah falan.
Valencia abla. Abla.
Merhaba, nasılsın?
Abla.
Merhaba ablacığım, nasılsın?
Abla. Abla. Allah'ın kırmızısı. Abla bir dakika. Abla abla bir dakika abla. Abla abla bir dakika.
Duruyorum ablam, dur. Heh.
Abla.
Abla isteğimi kabul etsene lütfen abla.
Gelmek ister misin? Video çekeceğim şimdi.
Olur. Olur.
Abla videoya başladınız mı?
Yok, birazdan çekeceğim. Ne oldu?
Abi abla katılasım geldi ya.
<laughs> Karar mı değiştirdin? Tamam, atıyorum seni mod odasına. Gel. Son kontenjanımızı doldurduk. Son. Evet arkadaşlar, oyunumuz çok basit. Ben Neon'un ultisini açacağım.
Hadi bakalım.
Ve karşımda gördüğünüz kurbanlar bu ipten böyle atlamaya çalışacaklar. En sona kalan kişi bin sekiz yüz elli V P'yi kapacak. Bu kadar kolay, bu kadar basit. dokuz kişi girmiştik ama bir kişimiz bağlanamadı. O yüzden sekiz kişi yapacağız. Yani bir rakibi daha başlamadan elediler arkadaşlar.
Hızlı hızlı.
Şu silahı da atayım şuradan.
Ultim hazır.
Heh. Var mı bir şey söylemek isteyen? Viper. Sözlerini alalım. Bir şey söylemek istemiyor. Jet.
Doğum günüm.
Doğum günün kutlu olsun. Mutlu yaşlar diliyorum sana.
Tamam.
Cypher. Sky.
Herkese iyi şans.
Pil bitiyor.
Herkese iyi şans. Tamam. Brimstone. Allah Allah. Ne oldu oğlum, siz dilinizi kaybettiniz.
Oh. Ultim hazır.
Ne oldu size ya? Konuşuyordunuz az önce. Neon.
İkinci videomu çıktığım için çok mutluyum.
Birinci videosu arkadaşlar, arkadaşın YouTube kanalı varmış. Oymuş, ona da buradan selam yolluyoruz. Reis.
Ee, benim doğum günüm ve herkese başarılar diliyorum.
Pil bitiyor.
Senin de doğum günün kutlu olsun. Gekko'cum sen.
Ultim hazır.
Oğlum az önce biri koştu burada.
Jet de geldi bu arada.
Nerede? Aha.
Jet geldi Jet.
Aha, A F K'mız da geldi. Hoş geldin. Sen bir şey demek ister misin? Zorlu şartlar altında bağlanıyorsun. <laughs> Hazırsanız başlayalım o zaman.
Bakalım.
Haydi bakalım, sağdan başlıyorum. Birilerinin bacakları hafiften yandı gibi. Birazcık tutukluk yapıyor benim karakter. Hop. İyi gidiyorsun sen. Allah Allah.
Az kaldı.
Ne yapsam, sizi biraz şaşırtsam mı? <laughs>
Ultim hazır. Hadi bakalım.
Canı azalan var mı?
Ben kartımı
Canlarınızı göremiyorum ha.
Peki yedik.
Ben direkt öldüm.
Abla gram azalmadı.
Yüzde otuz otuz beş canım kaldı. Direkt benden başladığın için.
on can.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Pil bitiyor.
Çok eğlenceli. Şu anda ekstra dikkatli olması gerekenler var. Ben de geriliyorum abi siz zıpladıkça.
Pil bitiyor.
Kaybetmenizi istemiyorum galiba.
Ultim hazır.
Allah Allah.
Hadi bakalım.
Ne zaman öleceksiniz ya? Kaç canınız kaldı? Aha!
Ha, biri bayıldı.
Tutun kollarımdan düşerim şimdi. O zaman herkes sıraya geçsin, devam edelim. Tur iki başlasın.
Hadi bakalım.
Oğlum çok güzel. İp gibi zıplıyorsunuz. Aşırı tatlı ya. İşte bu beyti yemeyeceksiniz. Beyti yemeyin, beyti kebabı yiyin.
Pil bitiyor.
<laughs> Acılara yürüyor, korkmuyorum.
Öldü.
Ah! Bir şey söyleyeceğim. Bu sağ tarafta bir şey var. Bence siz sola dizinin. Sağdakiler hep ölüyor.
Abla kaybettim deme bin iki yüz V P'yi.
Hiçbir şans olamadı.
Kaybettin ablam be.
Hadi bakalım.
Üçüncü tur başlasın arkadaşlar. Kazanız mübarek olsun. Evet, size fake attım. Hep alttan başlıyorduk. Bu sefer üstten başladık. Şaşırdınız değil mi?
Az kaldı.
Hızlandık sanki.
Birazcık egzersiz.
Hadi bakalım. Ultim hazır.
Artık üçüncü tura geldiniz. Alışmış olmalısınız derken şu anda son altı kişi kaldı.
Aha.
Dördüncü turdayız arkadaşlar. Artık işler biraz kızışsın.
Hadi bakalım.
Biraz hızlanalım. Haydi bakalım.
Ben zırh almadım da neyse.
Zırh mı almadın?
Hı.
Pil bitiyor.
<laughs>
Oh, ultim hazır.
Birazcık hislerinize güvenin bakalım kimi yakacağım. Woo! <laughs> Herkes şu anda bütün koordineyi kaybettiniz. Sadece zıplıyorsunuz.
Pil bitiyor.
Ah be! Zırh almayan sen miydin?
Evet.
Akılsız başın cezasını ayaklar çeker diye bir laf vardır. Ayaktan öldüm bir de, farkındasın değil mi?
Her neyse.
Enti. Başlıyorum.
Biraz sağa kaysınlar bence.
Birazcık sağa kayın bakalım. Ortalayın, ortalayın, ortalayın. Benim sağıma doğru. Sizin
Sağ, diğer
Az kaldı.
solunuz.
tarafta.
<laughs> Tamam. Devam.
Hadi bakalım.
Vallahi iyi gidiyorsunuz ha.
E, Baştaki bir tık kötü gibi.
Bazılarının ayakları acıyor abi. Ben hissediyorum. Cayır cayır böyle koktu. otuz altı buçuk ayak kokuyor.
Pil bitiyor.
Neon gidecek gibi.
Hadi bakalım. Ultim hazır. Çarpıldı.
Ah lan! Evet, kaybedenler silsilesi görüyorsunuz. Garip hareketler <laughs> sergiliyorlar arkadaşlar. Şey yazsana. Warlicia'ya abone olun yazsana gökyüzüne bulutlardan. <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum?
He.
Yapma çocuğum, ne yapıyorsun? Sen bir öl.
İndi.
Son dört kişi. Hazır mısınız? Başlıyorum. üç, iki, bir. Yemedi Jet. <laughs>
Oh, hadi bakalım.
Jet kendini çok yakıyorsun çocuğum.
Az kaldı. Hadi bakalım.
Bence bu turda Jet ölecek arkadaşlar.
Ultim hazır.
Sizce kim ölecek? Evet. YouTube şu anda kimin kazanacağını düşünüyorsanız yazın.
Abo.
Son üç kişi kaldı. Skye, Brimstone ve Viper. Sizce kim kazanır? Jet'cim geçmiş olsun canım benim. Allah H S yedim ya diyor. Enti. Son üçlünün duygularını almak istiyorum arkadaşlar.
Yani buraya gelebilmek için çok C S oynadık. Çok jailbreak oynadık. Onun emeklerini yiyoruz. Birazcık kolay oluyor.
Tur kaçtayız bilmiyorum ama başlasın.
Hepsi bir hasar yedi gibi ya.
Pil bitiyor.
Bence şu anda var ya hepsi aynı şeyde. Ah, Viper bence daha çok hasar aldı.
Hadi bakalım. Ultim.
Viper.
Evet. Hem C T R L'e basıyor hem space atıyor. Brimstone gerçekten o bin sekiz yüz elli V P'yi kazanmak istiyor bence.
Az kaldı.
Çok ayrıldınız. Ayrık gayrık çocuklar.
Hadi bakalım.
Küstünüz mü?
Bence de.
Ne oldu?
Ultim hazır.
Birazcık yanaşın birbirinize. Korkuyor musunuz? <laughs> Ah lan!
Aha.
Ah lan! Ne oldu lan? O kadar C S oynamıştın. O kadar jailbreak oynamıştın. Ne oldu?
Yani başta olmanın problemi de bu direkt olarak üzerime geldiği için dodge'layamadım.
Neyse şu an eşit eşit olacak ya bundan sonra.
Herkes burada. Elenenler takımı. Bir selam verin elenenler takımı.
Oh. Ultim hazır.
Evet. Ve kazanmaya gıdım kalanlar takımı. Sizce kazanacak mısınız? Hanginiz kazanacağınızı düşünüyorsunuz arkadaşlar?
Birim alır.
bin sekiz yüz elli V P'yi kazanırsanız ne alacaksınız arkadaşlar?
Sakura Vandal almayı düşünüyorum.
Evet, gerçekten umarım sen kazanmazsın. Sakura Vandal'a bin sekiz yüz elli. <laughs> Şaka yapıyorum, ben seni tutuyorum. Evet Sky. bin sekiz yüz elli V P'yi kazanırsan Ego Vandal alacaksın.
Ego Vandal.
Evet, ikisi de birbirinden daha vizyonsuz silahlar istiyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun, ben seni tutuyorum Sky'cım. Başlayalım o zaman.
Abla.
üç, iki, bir, son tur başlasın.
Hadi bakalım.
Final round. Artık sadece minicik yerler kaldı.
Eşit şu an.
Küçük küçük oynuyorlar. Gerçekten Cyrex, inanamıyorum, C T R'de jump atması beni şoke ediyor şu anda.
Pil bitiyor. Kızardı.
<gasps>
Aa, çok hızlı öldü.
H S yedim ya.
Tebrik ederim. Güle güle kullan. Bir Brimstone'un etrafını bırakın da bir çocuğun kazanma yorumunu.
Aa, kızdım ama. Ultim hazır.
Öleceğim, öleceğim.
Yanlış.
Allah Allah. Bir çocuk konuşsun. <laughs>
Son sözüm, burada olduğum için mutluyum. Hiç heyecanlanmadım.
Ayakta kalan son oyun.
Kaybedeceğimi düşünüyordum. Kay- kazandım ama. Öyle.
Bence en garanti oynayan sendin. Çünkü yukarıdan gelirse diye çömeliyordun. Aşağıdan geldiğinde de zıplıyordun. Çok garantici oynadın. Arkadaşlar ay. <laughs> Çok boşluğuma geldi, patladım ya. Bu neymiş?
Ah, kızdım ama.
O zaman gençler hepiniz bir videoya bay bay deyin.
Çekilin yolumdan. Çekilin yolumdan.
El sallayın.
Görüşürüz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay
Görüşürüz.
Çekilin yolumdan.
bayın.
Bay
Bay
Bay bay.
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 Hemen ödülünü vermek üzere arkadaşlar Class Game'den Valorant puanını satın alalım. Şöyle bir bin sekiz yüz elli V P'yi sepete ekledik. Hemen siparişi tamamla dedikten sonra siparişimiz başarılı bir şekilde tamamlandı. Hemen buradan Valorant kodumuzu kopyalıyoruz. Ondan sonra kazananımız Cyrex'e veriyoruz. Kullan bakalım kodunu, sıkıntı var mı?
Ee, kodum geldi. Kodda problem yok. Tekrardan teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyorum seni. Güle güle kullan. Gerçekten Sakura Vandal mı alacaksın?
Hayır, yani bilmiyorum.
<laughs> Şaka yapıyorum ya.
<chuckles> Orada makara olsun diye söylemiştim.
Canın ne istiyorsa onu al. Hiç önemli değil yani. Bileğinin hakkıyla kazandın. Hiç dert değil. Kendine çok iyi bak.
Şöyle diyeyim.
Görüşürüz o zaman.
Son bir şey diyebilir miyim peki?
Diyebilirsin tabii ki.
Senin en sevdiğin skin neydi abla?
Ben Ion Vandal seviyorum.
Tamam, Ion Vandal gelirse üzerine para koyup alacağım o zaman.
Ya çok tatlısın. Sen ne istiyorsan onu al. Gerçekten benim sevdiğim olmasının önemi yok. Sen ne oynamaktan keyif alıyorsan onu al. Teşekkür ederim yine de ince düşünmen için.
Tamam. Ben de teşekkür ederim.
Öpüyorum seni. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bana yapabileceğiniz en büyük destek sabitlenmiş yorumlardaki Class Game referans linkinden üye olmak. Bu şekilde ben de size Class Game'le birlikte bolca Valorant puanı dağıtabilirim. Ve aklınıza başka yarışma fikirleri geliyorsa onu da yorumlarda bana belirtmeyi unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.